Herkese yeniden merhabalar. Ee, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere R D O'daki Ekim ayı, daha doğrusu Cadılar Bayramı bonusları ve e, neler geldi, neler e, güzel, neler kötü bu ay. <laughs> Onları hep beraber inceleyeceğiz. Bu sayacağım şeyler bugünden itibaren altı Kasım'a kadar geçerli. Ee, daha doğrusu üç Ekim'de başladı akşam saatlerinde. altı Kasım'a ge- kadar geçerli. Ee, şöyle size ekranı vereyim. Hep beraber inceleyelim. Heh. Evet. Şimdi biliyorsunuz Ekim ayı Cadılar Bayramı ayı. Ee, R D O'da da her sene Ekim ayında illaki bir şeyler oluyor. Ama şöyle bir kötü yanı var. Artık her sene aynı şeyi getirmeye başladılar. Ee, Halloween Pass iki geri döndü ama üç sene, yani bu üçüncü, aynı Pass'in üçüncü geri gelişi. Ee, Halloween Pass bir nedense geri gelmiyor. Sürekli ikiyi getiriyorlar. Ben anlamadım. Yani biraz, e, hayal kırıklığı ama yine de aramızda bunu almayanlar varsa, hani neden almalıyım diye düşünenler varsa şimdi kısaca açıklayacağım. Ee, burada kısa bir özet var. Bütün ayda, bütün ay etkinliklerinin ve bonuslarının. Ee, kısaca söylemek gerekirse Collector'da iki x bonus var. Ee, Call to Arms modunda Cadılar Bayramı etkinliği olduğu için bütün Call to Arms modları Cadılar Bayramı mapleriyle değiştirildi altı Kasım'a kadar. Call to Arms ne? Call to Arms, e, on dalga boyunca düşman geliyor ve onları öldürerek kasabayı koruyorsunuz. E, Call to Arms'ta iki x bonus var. Collector'da iki x bonus var. Bir de şey, e, işte Halloween Pass iki geri döndü. Aslında özet bu ama yine de detaylı açıklamalarına hep beraber bakacağız. Şimdi, e, yerli halkı savun diyor işte Call to Arms modunda. Az önce söylediğim gibi düşmanlardan koruyacaksınız onları. Böyle ölüler falan saldırıyor. on dalga boyunca temizliyorsunuz. Bitirirseniz bayağı iyi bir ödül alıyorsunuz ama, e, tek başınıza girmeyin. Çünkü tek başınıza girerseniz bitiremezsiniz büyük ihtimalle. Çok tecrübeli oyuncular bile zorlanabiliyor. Çünkü bu, e, Cadılar Bayramı Call to Arms mapleri normal Call to Arms maplerinden daha zor. Düşmanlar biraz daha zorluyor yani, onu söyleyeyim. Özellikle oyuna yeni başladıysanız kesinlikle ve kesinlikle tek başınıza girmeyin buna. En azından bir, zaten maksimum dört kişi giriliyor. En azından bir üç kişi girmeye çalışın ya da yanınızda tecrübeli bir oyuncu varsa iki kişi de girebilirsiniz. Ee, eğer on dalgayı tamamlayamazsanız tamamladığınız kadarıyla ödül alıyorsunuz ama dokuzuncu dalgada, e, ölseniz bile, çünkü ölünce geri dirilme yok. Sadece e, yanınızdaki arkadaşınız, arkadaşlarınız diğer düşmanları öldürürse bir sonraki dalgaya geçerseniz ancak o şekilde siz de yeniden diriliyorsunuz. Yani herkes ölürse, e, nereye kadar tamamladıysanız o kadarını ödülünü alıyorsunuz. Haberiniz olsun ama onuncu wave'i tamamlamak her zaman çok daha fazla veriyor. Normalde zaten Call to Arms'ta on dalga tamamlayınca e, bayağı bir ödül veriyor. Şimdi tam net hatırlamıyorum ama bir altın veriyor, iki yüz küsür dolar veriyor, bir de iki bin X P falan veriyor. Bunu iki x ile çarpın. Yani bayağı bir var ama tamamlayabilirseniz tabii ki. Ee, şimdi Halloween Pass iki geri döndü diyor. Onu şimdi söyleyeceğim. Collector e, setlerini satarken iki x para ve X P kazanıyorsunuz ama tek tek satmayın. Yani tek tek satarsanız bonustan yararlanamıyorsunuz. Madame Nazar'a sattığınız Collector e, setleri iki x ödül verecek. Bu arada e, Madame Nazar'da satılan Cadılar Bayramı maskelerinde de yüzde yirmi beş indirim var. Bu arada Collector rolün, rolü de sizde açık değilse beş altın indiriminiz var. Normalde on beş altın ama on altına sahip oluyorsunuz. Şimdi ben size hemen şu bonusu göstereyim. Maskeleri göstereyim. Ondan sonra diğer şeyleri incelemeye devam edelim.
I hear tell of your good deeds, but you do not fool me.
Ha, e, Call to Arms'a nereden gireceğinizi de göstereyim. L menü, e, Telegrams, Call to Arms e, ya da B tuşunda Documents kısmında Telegrams, Call to Arms ya da kampınızda bir tane kutu var. Onun yanına gidip oradan Telegrams, Call to Arms. Şimdi geldik. Sell dedik Madame Nazar'a.
Let me see.
Bir tane setim var. E, bileklik seti, kolye setim, bir de küpe setim var. Ben de full mücevher <laughs> toplamışım. E, gördüğünüz gibi bir tane kolye setine altı yüz yetmiş dolar veriyor. Hemen satalım.
Ah, wonderful. Some of these I shall keep, I think.
Sattık altı yüz yetmiş dolar. üç bin X P'mizi aldık. Çok iyi. Maskeleri de göstereyim size. Şöyle buy dedik. Bakın burada giriyorsunuz. Burada renkleri var. Ben hepsini <laughs> aldım tabii geçen sene geldiğinde. Zaten senede bir kere geliyor yani. O yüzden bunları böyle açın buradan. yüzde yirmi beş indirimli şekilde sahip olabiliyorsunuz maskelere de. Şimdi geldik burada e, özel Halloween modlarında bonuslar var diyor. Zaten Call to Arms. Bir de bir tane P V P modu var. Featured Series'den girilen. Şimdi onu da söyleyeceğim. Ee, şey diyor. Call to Arms'da e, son onuncu wave'de canlı kalanlara e, seçili atlarda yüzde otuz indirim verecekmiş.
Have I told you the names of my birds?
Yani onuncu wave tamamlayanlarda demek bu. Canlı kalanlarda. Çok da gerekli değil açıkçası.
Dunbar, Lambert, Freeman, and Malloy.
E, on yedi Ekim'de üç tane yeni e, Call to Arms map'i eklenecekmiş.
Little sweethearts, though they seem sweet.
Ve üç tane de Dead of Night moduna, işte o P V P moduna üç tane de yeni harita eklenecekmiş. Ee, bu Dead of Night modu diğer player'larla oynuyorsunuz. Böyle bir kişi hortlak oluyor. Böyle hortlak gibi bir kıyafeti oluyor. Çok güçlü oluyor. Böyle yukarı falan zıplayabiliyor. Hızlı hareket edebiliyor. Ee, onu öldürürseniz e, skor tablosundaki puanınız daha yüksek oluyor.
I once met a Canadian in the wild north of here.
Yani diğer player'ları ve o hortlak kişisini öldürmeniz gerekiyor.
An interesting man, quite immune to my charms.
Burada ölü olarak yazmış da ben hortlak diyorum.
E, ama ben geçen sene bu modu oynamıştım. Bir beş altı kere oynadım. İlk başlarda hoşuma gitti ama sonradan çok hile olduğu için, yani zaten e, hileci çok var oyunda. Hani adamlar ölmüyor. Bir de böyle arkana falan geçiyorlar. Böyle bir garip, hani vuramıyorsun hiçbir şekilde. O yüzden beni sarmadı. E, Skeldon Contract'te bir tane yeni, daha doğrusu sadece Cadılar Bayramı'nda açılan bir görev var.
Oh, before you ask, the little company outside Rhodes are no relation of mine.
İşte şu e, False Hopes dediği.
In fact, there is a wide river of bad blood between us.
Onu da şuradan açıyorsunuz. L menü. Telegram yine aynı şekilde az önce saydığım gibi. Burada Skeldon Contract'te bu var. E, bu da böyle gene böyle ayin yapan tarikatçıları falan, böyle sağdan soldan gelen hortlakların, işte jaguarların falan saldırdığı bir görev. Bunu da altı Kasım'a kadar yapabilirsiniz. Sadece bir ay geliyor bu görev. Hani oyunla yeni görevler yapmak istiyorsanız, mevcut olanlardan sıkıldıysanız onu da yapabilirsiniz.
The oil drill down the road, I saw the spirit of dog there once, calling for his master.
Evet, Halloween Pass iki geri döndü dedik zaten. Ee, bu bunun mantığı şey gibi. LOL, LOL falan oynayanlar varsa aranızda, hani diğer ba- başka oyunlarda da vardır herhalde. Ben sadece LOL oynadığım için P E S sadece LoL'de gördüm ben bu zamana kadar. Ee, on beş levele kadar kasabiliyorsunuz bu P E S'i ve ödüller alıyorsunuz. P E S'i nereden görüyorsunuz? E S C Progress burada zaten hemen e, Halloween Pass iki diye gözüküyor.
Poor Horatio.
E, bu Pass sanırım yirmi beş altında.
You should have been in here close to me.
Ya yirmi beş altın ya da otuz altın olması lazım.
Now your pretty pale skin will never leave that awful town.
İkisinden biri. E, ama bu dediğim gibi iki sene öncesinin P E S'i. Yani bu aynı P E S'in üçüncü gelişi. Eğer bunu daha önce tamamladıysanız bu sıfırlanmayacak. Tamamladıysanız burada tamamlanmış olarak kalacak. Yani bunu tekrardan yapamayacaksınız. Haberiniz olsun. Bu, e, bunda verdiği ödüllere hemen bakalım. E, bunu kasıyorsunuz. Yani siz X P aldıkça P E S de sizinle beraber X P alıyor ve her levelde ödülleri var.
Take note of my schedule of quests.
Maksimum on beş levele kadar kasabiliyorsunuz.
If you bring it to me, I will make it worthwhile.
Ee, ilk seviyede işte yüzde elli rol itemleri kuponu veriyor, indirim. Bu maskeyi veriyor. Ee, yüz dolar veriyor. Bu maskeyi veriyor. Bu şapkayı veriyor. Bu şapka çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Sırf bunun için bile alınır. Ee, gelişmiş fotoğraf makinesinde çektiğiniz fotoğraflar için de Dead Eye filtresi veriyor, böyle kahverengi. Kanlı bir gömlek var.
I send my list of desirables by post sometimes, and don't worry, I know where to find you.
Burada erzak paketi var. İşte mucizevi, güçlü mucizevi tonik ve kekikli büyük av eti içeriyor. Gene bir maskemiz var burada. Burada e, fırlatılabilir bıçak, e, molotof ve e, balta ve dinamit paketi veriyor size. Şöyle bir aksesuar var. Şöyle bir ceket var. Bu ceket de çok güzel. Bu ceket ve ilk baştaki şapka bir de şu makas için alınır. Bu makas da bıçağın, yani bıçağın yerine bunu kullanabiliyorsunuz. Bıçağın yerinden seçiyorsunuz.
My best collectors all have one thing in common.
Böyle bir maske var. Böyle bir e, mühimmat kutusu var.
They are opportunists.
İşte rifle, pistol, e, repeater, revolver için split point mermisi veriyor.
If there is a train crash while others weep, they will be at work.
Ve e, shotgun için de patlayıcı mermi veriyor.
Bir tane ücretsiz yetenek kartı geliştirmesi. Ee, yine böyle bir maske, böyle bir maske, böyle bir ceket. Bence bu ceket çirkin. Böyle bir maske, bu maske de çirkin. Bu eldivenler güzel. Şöyle bir fener veriyor işte. E, bunu da mevcut fenerin yerine takabiliyorsunuz ama bunun ışığı biraz az parlak.
I have some new stock today. A shipment came in yesterday.
Bir de shotgun için Widow varyantı veriyor. Pump Action Shotgun'a. E, ha, bu varyantı silahçıdan alıyorsunuz. Bu fener varyantını ve o makası da Fence'den alıyorsunuz. Haberiniz olsun. Onları oradan almayı unutmayın. Direkt açılmıyor diye biliyorum. Şimdi yanlış bilgi olmasın ama ben böyle hatırlıyorum. Ee, burada da ceketlerde yüzde elli indirim diyor. Şimdi bu P E S bu şekilde.
The fort to the west of here, it, it has much sadness beneath its foundation.
Hemen devam edelim. Ee, işte altı Kasım'a kadar duracak.
Much pain.
Ee, ilerlemen kaybolmayacak falan diyor. Mesela diyelim P E S'i aldınız, bitirmediniz. Bir sonraki sene aynı P E S gelirse o zaman bitirebilirsiniz. İlerlemeniz kaybolmuyor. Önceden e, alanlar da şeyini koruyacak diyor. Durumunu. Ee, evet bu bu kadar. Bu ay herhangi, herhangi bir zamanda Red Dead Online oynarsanız bir tane şapka ve e, bir tane ceket verecek.
I almost always have some items I am especially keen to acquire.
Red Hunter ceket ve Red Cavalier şapka verecek.
And these ones I pay especially well.
Ee, sanırım şey kırmızı renk veriyor. Ee, otuz bir Ekim ve altı Kasım arasında set satan, e, daha doğrusu collector eşyası satan collector'lar da e, Helsby el-, eldivenlerinin e, turuncu rengini alacak. Ee, yani bir tane eldiven gelecek ücretsiz. Turuncu renk. E, bütün ödüller ve fırsatlar, teklifler, indirimler e, görevler tamamlandıktan yetmiş iki saat içinde gelecek diyor.
I send my regulars a list of desirable items every now and then. Keep an eye out for it.
Şimdi Featured Series bu bir P V P modu. Yani az önceki yukarıda saydığım Call to Arms'ın yanında bir modda daha yeni haritalar gelecekmiş ya. O sanırım Featured Series. Zaten üç x bonus koymuşlar ama dediğim gibi ya bu Featured Series yani P V P modlarında çok fazla hile oluyor. Ben o yüzden oynamıyorum. Geçen sene heveslendim, oynadım ama pişman oldum. Ama bunlarda da üç x var. Zaten hızlı bittiği için üç x olması da çok bir şey ifade etmiyor.
Do not expect opportunities to come to you.
Çünkü e, yani beş dakika on dakika sürüyor yani çok bir şey anlamıyorsunuz gelen bonusları da ama göstereyim.
If the sea takes a ship, you should be waiting on the shore to see what washes up.
L menüsünde Quick Join'den bakın burada zaten sağ altta üç dolar ve üç altın işareti var. Bu bonuslu olduğunu gösteriyor. Sanırım bu o hortlak kişiyi öldürmeye çalıştığınız mod da bu diye hatırlıyorum. Burada haftalara ayrılmış. Bonus hangilerinde var diye. Zaten rastgele geliyor girdiğinizde. Ee, şimdi burada ne diyor?
I have one or two new things today.
Evet, tamam, double X P ve para var. Onu söyledik zaten. Collector setleri satarken. Ee, bu ay herhangi bir zamanda oyunu, oyunu oynayan collector'lara e, aile yadigarları collector şeyinde, setinde beş tane item verecekmiş. Hani tamamlamanızı kolaylaştırmak için. beş tane başlan, hani beş itemle başlayacakmışsınız e, aile yadigarları setine. E, eski yani emekli <laughs> collector'lar da E S C'de Progress menüsünden e, Award sıfırlarken üç x ödül alacak diyor.
The oil drill down the road, I saw the spirit of dog there once, calling for his master.
Bu award mevzusunu ben daha önce söylemiştim. E S C Progress Awards kısmında e, buradan tek tek bakıyorsunuz. Bu Collector'da bonus var ama diğerlerine de bakın, kontrol edin. Geliyorsunuz, böyle sarıysa, yani bunda yok ama mesela diyelim bunun sarı olduğunu düşünün. Burada sarı olanların üstüne geliyorsunuz. Sağ altta Reset Award tuşuna basabiliyorsanız basabiliyorsunuz ve sıfır kırk altın alıyorsunuz bunu resetlediğiniz zaman.
There are some things I would like
Ee, ben şu an yapamıyorum çünkü bende hiçbiri dolmamış ama bunu yapmayı unutmayın.
Of course, I pay handsomely for them.
Her bir award için toplam on kere yapabiliyorsunuz. Daha doğrusu mesela diyelim bunu resetlediniz ya, to-, aynı ödülü toplam on kere resetleyebiliyorsunuz. Ee, bunları da yapın. Normalde sıfır kırk veriyor ama işte üç x verecekmiş. E, resetlemezseniz tekrardan dolmuyor. O yüzden, e, mutlaka şey yapın. Aslında bunu ben resetleyebilirim. yirmi tane set sat. Ha yok ama yok, alkol seti sat diyor yirmi tane.
I always make sure to send my collectors a list of what I'm especially looking forward.
Bende şu an yok. on sekizmiş benim. Yani üstüne gelip sarı, üstüne geldiğinizde reset award çıkıyorsa ve sarıysa onu resetleyin.
Check your mail for it.
E, normalde sıfır kırk veriyor ama daha fazla verecekmiş. E, üç x verecekmiş. Şimdi burada Collector Free Roam eventlerinde üç x X P ve dolar diyor. Collector Free Roam eventleri neler? Salvage ve şey, e, Condor Egg, bu yumurta bulduğunuz görevi var ya o. Salvage günde bir kere çıkıyor.
My best collectors all have one thing in common.
Sanırım on altı elli ikide çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam.
They are opportunists.
Ona bir bakarım.
If there is a plane crash, while others weep, they will be at work.
Saatlerini videonun açıklamasına yazarım. Normalde aklımda ama emin değilim. O yüzden söylemek istemiyorum. Ee, bir de bu ay, e, Salvage ya da Condor Egg'ler, Egg Free Roam eventlerinden bir tanesini tamamlarsanız bir tane hazine haritası gelecekmiş. İşte, e, Calumet Ravine hazine haritası gelecekmiş. Kazanacakmışsınız bu haritayı da. Burada ne diyor? Ee, bunlardan tamam, şu sayacağım şeylerden tamamlayanlara da Collector Role iteminde yüzde otuz indirim istediği bir itemde.
I have some new stock today. A shipment came in yesterday.
Şey diyor. E, dört gün üst üste Collector Role görevi. Yani L menüsü Daily Challenge Collector. Mesela üç tane coin bul diyor. İşte iki tane e, metal dedektörle eşya bul diyor. üç tane aile yadigarı bul diyor. Bunlardan bir tane yapsanız yeter. Sadece dört gün üst üste yapmanız lazım. yüzde otuz indirim için bence uğraşmaya değmez. Ama yine de yapacaksanız yapın yani.
The fort to The west of here.
Ee, bir de şu ödüller var.
It has much sadness beneath its foundation, much pain.
Her hafta en az dört tane collector eşyası toplarsanız şu ödülleri alacaksınız. Ee, Coins Collector Map diyor ama gerek yok. Zaten e, bir tane Collector Map var internette. Biz her şeyin yerine oradan bakıyoruz. Yani oyunda Coins Map'i alarak ya da kazanarak ondan gidip bulmuyoruz yani. O yüzden gerek yok. Ee, üç dokuz Ekim arasında dört tane eşya bulursanız Coins Collector Map'i verecekmiş. Dediğim gibi gerek yok. on Ekim on altı Ekim arasında yüzde otuz indirim gene bir eşyada.
I almost always have some items I'm especially keen to acquire, and this means I pay especially well.
Ee, dört tane collector eşyası bulursanız. on yedi Ekim yirmi üç Ekim arasında şu bandolierler var ya, boyna asılan böyle mermi şeyine benzeyen. Ee, onlar da yüz, yüzde otuz indirim verecek. dört tane collector eşyası bulursanız on yedi Ekim yirmi üç Ekim arası. yirmi dört Ekim otuz Ekim arasında dört tane collector eşyası bulursanız üç tane güçlendirilmiş sağlık iksiri. otuz bir Ekim altı Kasım arasında da turuncu eldiven. Bunu söylemiştik zaten.
I send my regulars a list of desirable items every now and then.
Şimdi e, ben bunu daha önceki bonus videolarımda da bahsetmiştim.
Keep an eye out for it.
Ücretsiz kıyafet veriliyor her ay. E, bir kıyafet belirliyorlar, be, belirliyorlar ve bu kıyafetin e, parçaları ücretsiz oluyor. Şimdi e, burada, burada saydığı eşyaları buluyorsunuz. Katalogdan ya da satıcıya gidip buluyorsunuz ve e, alıyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Ben katalogdan bakıyorum. Katalog açtık J tuşuna basarak. Burada kıyafetlere geldik. sıfır dolar olanı buluyorsunuz ve
Do not expect opportunities to come to you. If the sea takes a ship, you should be waiting on the shore to see what washes up.
ücretsiz olan rengini bulup alıyorsunuz. Şimdi bu bakın sıfır dolar bu kıyafet ama e, şu rengi ücretsizdi. Ben almıştım. Üstüne geldiğinizde zaten free yazacak ve sağ altta claim çıkacak enter tuşunda. Claim diyerek alacaksınız. Böyle böyle ücretsiz kıyafetin bütün parçalarını alın. E, daha sonrasında giyin. Ama oyuna yeni başladıysanız, leveliniz çok düşükse, atıyorum yirmi levelsiniz, on levelsiniz. O kıyafetlere leveliniz yetmeyebilir bazılarına.
I have one or two new things today.
Levelinizin yettiğini alın. Hani yetmediğinde sonra alırsınız kasınca. Terziyi ziyaret edin ya da katalogdan alın diyor. Ee, maskeler de Madame Nazar'da satılıyor bu arada, haberiniz olsun. Ee, otuz bir Ekim altı Kasım arasında çikolatalar ve şekerler ücretsiz olacak General Store'larda. Burada da genel indirimler var. Dediğim gibi collector rolü sizde açık değilse normalde on beş altın ama beş altın indiriminiz var. on altına alabileceksiniz.
The oil drill down the road, I saw the spirit of dog there once, calling for his master.
Collector map'lerinde indirim var. Madame Nazar'dan alınan collector map'lerinde yüzde kırk indirim var ama gerek yok. Zaten Google'a R D O Collector Map yazınca çıkıyor. Ben açıklamaya da bırakırım. Daha önceki videolarımda da zaten bahsetmiştim. E, maskelerde yüzde yirmi beş indirim. E, kurt uluması emotunda yüzde kırk indirim. Yine aynı şekilde katalogdan ya da e, satıcılardan alabilirsiniz. Emotlar kısmından. E, zehir temalı e, reçetelerde yüzde otuz indirim. Yani Fence dükkanında satılan işte zehirli ok, işte, e, zehirli bıçak reçetesi falan.
Take note of my special requests.
Bunlarda yüzde otuz indirim var.
If you bring them to me, I will make it worthwhile.
Yakın dövüş silahlarında işte bıçak, balta falan bunlarda yüzde kırk indirim var. E, pompalı tüfeklerde ve pompalı tüfek mermilerinde yüzde kırk indirim. Bandanalarda yüzde kırk indirim. E, saç kesimi, diş değiştirme ve makyajda da yüzde elli indirim. E, bir de şu atlarda, bu nasıl <laughs> okunuyor bilmiyorum. Bu at türünde yüzde otuz indirim var. E, Cadılar Bayramı ve Ekim ayı bonusları bu şekilde. Biraz hızlı konuştum çünkü videolar <laughs> çok uzun oluyor.
I send my list of desirables by post sometimes, and don't worry, I know where to find you.
Hani biraz böyle toparlayarak anlatmaya çalıştım. Zaten geçen ayki kadar fazla ve karışık bonuslar yok. Ee, biraz daha basit tutmuşlar. Kısaca Halloween Pass iki geri döndü. Eğer sizde yoksa altı Kasım'a kadar kesinlikle alın ve bitirin. Ee, o ilerlemeyi, leveli kasın. Ee, Collector'da iki x bonus var. Collector setleriniz biriktiyse satmanın tam zamanı. Hatta ben girmişken şöyle satayım şu setlerin hepsini.
All right, what have you found?
Hayvan gibi para geliyor gördüğünüz gibi ama tek tek satmayın. Tek tek satarsanız, e, şey oluyor. Yani az veriyor, bonus vermiyor. Set olarak bonus veriyor. Ama az önce şey saydık ya, işte dört tane dört tane verin falan diyor. Hani onları belki teslim etmeniz is-, istiyor olabilir. Bakayım hemen. Yani sadece toplamanız mı gerekiyor? Bir yerde satmanız gerekiyordu çünkü. Tam hatırlamıyorum ama yani satın. Dört tane parça satsanız sorun olmaz. Zaten illaki şey oluyor. Ee, ne diyor?
I have many little collectors who work for me.
Bir yerde teslim diyordu ama tam hatırlamıyorum.
Sometimes they squabble over a price, but who am I to interfere?
Neyse, zaten çok önemli şeyler yok bu ayda ya. Hani kaçırmamanız gereken ya da mutlaka yapmanız gereken bir şey yok. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Aklınıza takılan, işte oyunda tak-, takıldığınız, merak ettiğiniz bir şey varsa, e, yorumlara yazın. Yorumlara bakıyorum. E, görüşmek üzere. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
My best collectors all have one thing in common.
Öpüyorum sizi. Hoşçakalın. Bay bay.
They are opportunists. If there is a